Havadan su üreten cihazlar öncelikle aldığı havayı hava filtresinden geçiriyor ve büyük partiküller, kir ve toz bu filtrede takılıyor. Daha sonra hava yoğunlaştırıcı ünitede hava su damlaları haline getiriliyor. Yoğunlaştırılmış su ilk olarak karbon filtresinden geçiriliyor ve depolama tankına aktarılarak burada biriktiriliyor. Burada biriken su 4 adet karbon filtresinden geçerek en üstteki tankta toplanıyor. Burada suya ultraviyole ışınları gönderilerek de suyun taze kalması sağlanabiliyor.